Kuşlar yan yana süzülür, gökte melekler dizilir. Şeytanın beli ezilir, bereket ayı Ramazan. Hamdü sena şükür sana, cemaat geldi yan yana. Kevser için kana kana, bereket ayı Ramazan. Ey müminler, zikir eyle, derdini Mevla'ya söyle. Sağlık, sıhhat, iman dile. Hoş geldin şehri Ramazan. Yağmur yağar sicim sicim, daim et takatım gücüm. Dinsiz kalırsam bir hiçim, bereket ayı Ramazan. Duamız hep daim olsun, kalbimize iman dolsun. Varsın şeytanlar gark olsun, bereket ayı Ramazan. Acar, kabul et rüyamı, aydınlat koca dünyamı, söndürme yıldızı ayı, bereket ayı Ramazan.